Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cumhuriyet dönemi tiyatrosu üzerine konuşacağız. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte tiyatro uygarlığın vazgeçilmez bir gereği olarak görülmüş ve siyasi, ekonomik, fikri hayata bağlı olarak bir gelişim göstermiştir. bin dokuz yüz on dörtte ilk Türk tiyatrosu Darülbedai kurulmuş. bin dokuz yüz otuz birde bunun adı İstanbul Şehir Tiyatroları olarak değiştirilmiştir. Bizim için önemli bir isim Muhsin Ertuğrul bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Darülbedai'nin başına getirilmiş ve onun gelmesiyle birlikte özellikle Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunda çok ciddi bir gelişim söz konusu olmuştur. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında oyun yazarlarımız daha çok tarihimize ve efsanelerimize yönelmiş, ulusçuluğu aşılayan düşünceler üzerinde durmuşlar. Toplumsal sorunları, değer yargılarının değişmesini ve bazı oyunlarda da ruhsal çelişkileri vermeye çalışmışlardır. Genelde Cumhuriyet döneminde ülkenin yapısından hareket edilerek komedi ve dram türünde eserler ortaya konulmuştur. Avrupa tiyatrosundan etkilenen Türk yazarları yazdıkları oyunlarda öncelikle Osmanlı toplumundan modern topluma geçilirken yaşanan sancıları, geçmişteki sorunları, toplumdaki yozlaşmayı, ahlak çöküntüsünü eleştirel bir gözle gündeme getirmişlerdir. Geçiş sürecini konu alan Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü ve Ahmet Kutsi Tecer'in Köşebaşı adlı oyunları bu dönemde yazılan önemli oyunlardır. Vedat Nedim Tör, Nazım Hikmet, Necip Fazıl Kısakürek de eserlerinde aşırı duygulu, bunalımlı kişileri incelemişler, işlemişlerdir. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın, Özyurt, Kahraman, Yaşar Nabi Nayır'ın Mete, Necip Fazıl Kısakürek'in Sabır Taşı, Tohum, Behçet Kemal Çağlar'ın Çoban ve Atilla adlı eserleri bu dönemde verilen önemli eserlerdir. yirmi üç elli arasında Reşat Nuri, İsmail Hakkı Baltacıoğlu, Musahipzade Celal, Nahit Sırrı Örük, Halit Fahri Ozansoy, Faruk Nafiz Çamlıbel gibi isimlerin önemli tiyatro eserleri vardır. elli ve sonrasında ise ülkedeki değişim hayatla iç içe bir sanat olan tiyatroyu yakından ilgilendirmiştir. Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Adana, Trabzon, Diyarbakır gibi kentlerde devlet tiyatroları turneler düzenlemiş ve Türkiye'nin her tarafında oyunlar e, oynanmıştır. Haldun Taner, Turgun, Turgut Özakman, Aziz Nesin gibi isimler bu dönemde eserler vermiş ve çok da e, seyredilmiştir. bin dokuz yüz elli sekizde Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Tiyatro Enstitüsü açılmıştır.
bin dokuz yüz altmışlar tiyatromuzun en parlak olduğu dönemlerdir. Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı adlı e, epik tiyatrosu bizim e, edebiyatımızda önemli bir köşe taşıdır. Bunun bilinmesinde fayda var. Oktay Rıfat, Melih Cevdet, Refik Erduran, Turgut Özakman, bunlar da yine bireyden hareketle topluma yönelik e, oyunlar ortaya koymuşlardır. E, bu dönemde, yani altmış sonrasında tiyatro işçi ve köylü kesiminin sorunlarına da eğilir. Orta sınıftan ailelerin yaşadıkları toplumsal ve ekonomik sorunlar, köy ve gecekondu hayatı e, yine tiyatronun konusu haline getirilmiştir. Ahmet Kutsi Tecer'in Kör, Koç Yiğit Köroğlu, Adalet Ağaoğlu'nun Çatıdaki Çatlak, e, Cahit Atay'ın Gültepe oyunları, Cevat Fehmi Başkut'un e, Buzlar Çözülmeden, Güngör Dilmen Midas'ın Kulakları, Haldun Taner Keşanlı Ali Destanı, Necati Cumalı e, Boş Beşik, bunlar o dönemin önemli eserlerindendir. Bunların dışında Orhan Asena, Recep Bilginer, Refik Erduran e, bu dönemde e, yine önde gelen tiyatro yazarlardır diyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.